Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz avukat Kübra Gülaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Manisa'da doğdum. Manisa'da doğdum, büyüdüm. 98 yılında. Şu anda Bursa'da yaşıyorum. Bursa Barosu'na kayıtlı avukat olarak yaklaşık 2,5 yıldır mesleğimi icra ediyorum. Aynı zamanda da şu anda yaklaşık 4 aydır kendi kurucusu oldum. Gülaydın Hukuk Danışmanlık Bürosu'nda müvekkillerime hizmet vermekteyim. Avukatlık hizmeti bu şekilde.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Yoksulluk nafakası çok gündemde.
Evet.
Nedir? Hangi eş yoksulluk nafakası talep edebilir?
Yani şöyle, öncelikle şunu bahsetmek istiyorum. Yoksulluk nafakasından süresiz nafaka olarak bahsediliyor. Aslında kanunda süresiz nafaka diye bir terim aslında yok. Ancak şöyle, yoksulluk nafakasına kanunda şöyle bir tanım yapılmış. Boşanma durumunda yoksulluğa düşecek olan eş, daha ağır kusurlu olmamak şartıyla diğer eşten mali gücü oranında süresiz olarak nafaka talep edebiliyor. Yani kanunda süresiz şeklinde bir ibare geçtiği için aslında böyle bir düşünce, bir algı oluşuyor diyebiliriz. Ya aslında kanun çok açık ve net yoksulluk nafakasının tanımını yapmış. Bu şekilde.
Peki çalışmayan ve herhangi bir geliri olmayan eş yoksulluk nafakası öder mi?
Tabii elbette öder. Bu da aslında yanlış bir algı. Yani ben çalışmıyorum ama o yüzden nafaka ödemek zorunda değilim gibi bir düşünce oluşuyor. Yani eşin tek başına çalışmaması yoksulluk nafakası yükümlülüğünden eşi kurtarmaz. Bu durum nafaka miktarının belirlenmesinde aslında önem arz ediyor eşin çalışmama durumu. Bunun aslında en güzel örneğini biz cezaevlerinde bulunan erkek eşler için verebiliriz. Cezaevinde bulunan erkek eş orada bulunduğu süre zarfında bir ekonomik gelir elde etmiyor, çalışmıyor. Böyle bir durumda nafaka ödemeyeceği düşünülebilir. Ancak yine de nafaka ödemek zorunda kalıyor. Bunun dışında cezaevinde bulunan erkek eş evet çalışmıyor. Belki düzenli olarak bir geliri yok. Ancak bir ekonomik mal varlığı değeri olabilir. Yani ailesinden kalan bir miras olabilir. Evden kira geliri elde ediyor olabilir. Böyle bir durumda yine gelir elde edeceği için nafaka ödemek zorunda kalacaktır.
Evet. Peki çalışan eş lehine yoksulluk nafakasına hükmedilebilir mi ya da azaltılması mümkün olabilir mi?
Evet, yine aynı şekilde çalışan eş de nafaka talep edebilir. Çalışan eşin sırf çalışıyor olduğu gerekçesiyle nafaka alamayacağından bahsetmek aslında çok da hakkaniyete uygun bir durum değil. Burada kanunda yoksulluğa düşme durumundan bahsediliyor.
Ancak hani yoksulluk derken nasıl bir yoksulluk? Bunun net bir açıklaması, bir tanımı yok. Ancak Yargıtay kararlarında yoksulluk durumu şöyle değerlendiriliyor. Eğer bir eş barınma, işte yeme, içme gibi temel ihtiyaçlarını karşılama noktasında eğer sıkıntı yaşıyorsa yoksulluğa düşeceğinden bahsedilebilir. Böyle bir durumda evet eş çalıştığı için nafaka yine alacaktır. Ancak çalıştığı için de bu nafaka miktarı düşecektir diyebiliriz.
Evet. Peki yoksulluk nafakasının artırılması ya da azaltılması mümkün müdür?
Evet, bunun için kanun aslında madde çok açık ve net. Tarafların ekonomik durumunun değişmesi ya da hakkaniyetin gerektirdiği durumlarda taraflar dava yoluyla dava açarak nafakanın arttırılmasını ya da azaltılmasını talep edebiliyorlar. Bunun için dava açtığınızda ne gerekçelerle nafakanın azaltılmasını ya da arttırılmasını istiyorsunuz? Bunu somut olarak delillendirmeniz ve gerekçelendirmeniz gerekiyor. Böyle bir durumda nafaka arttırılabilir ya da azaltılabilir.
Evet. Peki yoksulluk nafakası kaldırılabilir mi?
Yoksulluk nafakası evet kalkar. Kendiliğinden kalktığı durumlar var. Mahkeme kararıyla kalktığı durumlar da var. Kendiliğinden kalktığı durumlar eğer taraflardan herhangi birisi öldüyse, yani taraflardan birinin ölümünün gerçekleşmesi durumunda nafaka kendiliğinden kalkıyor. Ve nafaka alan eşin evlenmesi durumunda yine nafaka kalkar. Ama mahkeme kararıyla da kalkması gündeme gelebilir. Bunun için de 3 durum var. Eğer yoksulluk durumu son bulduysa, eşin geliri artmış olabilir, nafaka verilmesine gerek olmayabilir. Onun dışında eş haysiyetsiz bir, kanunda böyle bir terim geçiyor, haysiyetsiz bir yaşam sürüyorsa ve resmi nikah olmamakla birlikte fiilen bir birlikteliği varsa, yani bir evlilik yaşıyor, oradan bir katkısı var ama resmi olarak bir birliktelik yoksa bu durumda da eş bunları yine somut delillerle ispat ederek kaldırılmasını talep edebilir.
Evet. Genellikle çoğunlukla erkekler veriyor değil mi nafakayı?
Evet.
Ama istisnai durumlarda kadınların da verdiği oluyor mu?
Tabii kadın eşlerin verdiği zamanlar da var.
Daha yüksekse gelir durumu.
Yani şöyle söyleyeyim, ya benim gördüğüm kadarıyla en azından %90'ı erkek.
Çok yüksek erkek.
Yani hatta belki 95'i erkek diyebiliriz.
Tabii. Tabii.
Bunun sebepleri kadınların aslında ekonomik hayatta çok fazla yer almamalarından kaynaklanıyor.
Maalesef.
Bir şekilde.
Maalesef. Evet. Peki yoksulluk nafakasının talep edilmesi hakkı zaman aşımına uğrar mı?
Evet, zaman aşımına uğrar. Eğer boşanma davasıyla birlikte nafakayı zaten talep ettiyseniz mahkeme sizin talebinizle alakalı olarak olumlu ya da olumsuz bir değerlendirme yapacak ve buna göre bir karar verecek.
Ancak boşanma davası bittikten sonra sizin bir yıl içinde dava açmanız gerekiyor. Eğer bu bir yıllık süreç içerisinde yoksulluk nafakası talebinde bulunmazsanız yoksulluk talep etme hakkınız zaman aşımına uğramış oluyor. Zaman aşımına uğramak demek de yani siz bu hakkı artık talep edemiyorsunuz. Ama bu bir yıllık sürenin başlangıcı çok önemli. Kanunda açıkça ifade edilmiş. Boşanma hükmünün kesinleştiği tarihten itibaren bir yıl içinde bu davayı, yoksulluk nafakasını davasını açabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Şimdi tekrar bir altını çizmek için bir kadın eşinden boşandı ama bir yerde çalışıyor, bir maaşı da var. Ona rağmen bunu talep edebiliyor mu yoksa edebiliyor.
Tabii talep edebilir.
Yani belli bir sınır var mı? İşte şu kadar gelire sahip olan talep edebilir.
Yani şöyle, onunla ilgili Nesrin Hanım net bir ifade vermem mümkün değil. Çünkü her dosyanın ayrı bir hikayesi var. Tarafların ekonomik durumları farklı, mal varlığı değerleri farklı, bulunduğu konumlar farklı, elde ettiği gelirler de farklı.
Yani çalıştığı halde kadın
Tabii çalıştığı halde kadın nafaka talep edebilir.
edebilir, isteyebilir.
Bu durum nafaka miktarının belirlenmesinde önem arz eder. Yani eş eğer 10.000 TL alabilecekse atıyorum misal 5.000'e düşer gibi.
Hı hı. Daha düşük. Hı hı.
Tabii bu farazi bir değerlendirme şu anda.
Tabii tabii. Yaklaşık. Yani çalışıyor ve evi de var mesela kadının.
İşte orada o noktada erkek eşin ekonomik durumu da önemli aslında.
Ek. Hı hı. Önemli.
Yani şöyle, tabii mesela erkek eş herhangi bir mal varlığı değeri yok.
Yeterli var mı?
Aynı şekilde kadın eşinde yok. Erkek eş asgari ücret kazanıyor. Kadın eş de aynı şekilde asgari ücret. Burada ekonomik durum aslında birbirine denk olduğu için işte böyle bir durumda kadın lehine yoksulluk nafakasına hükmedilmiyor. Yani burada tarafların ekonomik durumları, gelir düzeyleri bunlar önemli.
Evet. Son olarak süresiz nafaka ne zaman kalkacak? Bununla ilgili yasal bir düzenleme var mı?
Şu anda buna yine net bir cevap vermek mümkün değil. Çünkü bununla ilgili sürekli bakanlık tarafından açıklamalar yapılıyor, kısa kısa da olsa ama herhangi bir netliğe kavuşmadı. Ülke gündemimiz de sürekli değiştiği için aslında buna ilişkin çalışmalar her ne kadar yapılsa da bir neticeye varmıyor. Şu anda da zaten uygulamada hala süresiz nafaka verilmesine devam edildiği için güncelliğini koruduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir yasal düzenleme yok şu an için.
Peki kadın eşine dava açabiliyor mu eğer düzenli ödemezse bu nafakayı?
Tabii ki. Yani yoksulluk nafakası ödenmediği zaman icra takibi başlatılabilir. Böyle bir durumda. Tabii tabii.
Başvuru gerekiyor, mahkemeye gidecek.
Evet. Yani icra aracılığıyla talep edebilir.
Mahkemesine gidip talepte bulunuyor. Ondan sonra
Evet, icra aracılığıyla nafaka tahsilini sağlayabilir.
Evet, yani böyle hukuki hakkı var kadının.
Tabii ki, aynen.
Bunların da bilinmesi önemli.
Tabii bu süreçte dediğim gibi aslında avukatların önemi de burada ortaya çıkıyor. Yani siz her ne kadar yasa önünde haklı da olsanız bu hakkınızı ispat edemediğiniz sürece ya da bu hakkınızı nasıl kullanmanız gerektiğini bilmediğiniz sürece bir neticeye ulaşmıyor. O yüzden bu süreçte avukatlık desteği çok önemli.
Kesinlikle.
Böyle bir durumda avukat desteği mutlaka alınmasını
Tabii. Tabii. Lazım yani bir danışmanlık çünkü hak kaybı olabilir ve değişen tabii mevzuatlar var.
evet, aynen. Tabii ki. Değişiyor, evet.
Siz avukatlar da bunu iyi takip ediyorsunuz. O yüzden bir avukatlık hizmeti almak son derece önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok güzeldi. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz avukat Kübra Gülaydın'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.